Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda anlam bilgisi karma soru çözümü üç ile karşınızdayım. Daha önce iki video yayınlamıştım. Bunları izlemenizi tavsiye ediyorum gençler. Aynı zamanda bunun devamı da gelecek. Bu açıdan yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için ve bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Çok kısa bir sürede iki yüz on ikinci videomuzu çekiyoruz şu anda arkadaşlar. Bu kadar sayıda bir videoya çok kısa bir sürede ulaştık. Sizler için Türkçe açısından ne istiyorsanız bulabileceğiniz mükemmel bir kanal hazırladık. Bu açıdan bizlere destek olursanız bu bizi mutlu eder arkadaşlar. Evet, birinci sorumuz. Bu cümledeki altı çizili bölümle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ünlü yazar Servet-i Fünun etkisiyle yazılan eserleri beğenmiyor, onların yaşamla kan bağının olmadığını savunuyordu. Bir eserin yaşamla kan bağının olmadığını savunmak arkadaşlar bakalım duygulara hitap etmediği, gerçek olaylara dayanmadığı, okurun beğenilerini içermediği, anlatımının süslü olduğu, yaşanılanları değiştirmeden anlattığı. Burada cevabımız gerçek olaylara dayanmadığı olacak, yaşamla kan bağının olmadığı seçeneğinde. Peki devam edelim. İkinci sorumuz, buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde güzel adlandırmaya vardır diyor. Bazı kavramların ya da olayların, olayların yaratacağı olumsuz etkiyi azaltmak için o durum ya da kavramın hoşa gidecek bir sözle anlatılmasına güzel adlandırma denilir diyor. Bu kattaki sınıflar hem küçük hem de karanlıktır. Burada güzel adlandırma yok. Doktorlar zavallı kadının ince hastalığa yakalandığını söyledi. Arkadaşlar eskiler çok kullanırdı. İnce hastalık bir dönem gerçekten amansız bir hastalık olan ama günümüzde eğer erken teşhis yapılırsa çaresi bulunan verem hastalığının adıdır. Çok korkutucu bir hastalıkmış gerçekten ama e, o dönemde insanlar bu korkutuculuğu ince hastalık diyerek hafifletmeye çalışmışlar. Cevabımız Bursa seçeneği olacak gençler. Evet. Bu cümlede altı çizili bölümde bölümle bilimin vurgulanmak istenen özelliği hangisidir diyor. İlim öğrenmek akıntıya karşı yüzmek gibidir. Çalışmadığınız zaman gerilersiniz diyor. Arkadaşlar akıntıya karşı yüzmek zor bir iştir. Çünkü akıntı sizi sürüklemeye çalışır. Burada uygun seçeneğimiz bakalım. Öğrenilmesinin insana yeni ufuklar açtığı olmaz. Milleti ayakta tutan en önemli unsur olduğu olmaz. İnsanın doğumu ile başlayıp ölümüne kadar sürdüğü olmaz. Sürekli tazelenmesi gerektiği olmaz. Güçlüklerle mücadele edilerek kazanıldı. Evet, akıntıya karşı yüzmek, yani o güçlüğe, o zorlamaya karşı mücadele ortaya koymaktır. Cevabımız Edirne seçeneğidir. Evet, dördüncü sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisi üslupla ilgili bir değerlendirmedir diyor. Arkadaşlar bir cümlenin üslup cümlesi olabilmesi neye bağlı? Bir şey nasıl anlatılıyor sorusuna cevap vermesine bağlı gençler. Şimdi bakalım.
Ahmet Mithat'ın bütün eserlerinde toplumsal konulara rastlarsınız. Ne anlatılır? Toplumsal konular. Bu bir üslup cümlesi değil, bir içerik cümlesidir. Yaban romanı köylü aydın çatışmasını gerçekçi bir biçimde yansıtır diyor. Burada arkadaşlar üslupla ilgili bir yargı yok. Neyi yansıtıyor sorusunun cevabı var. Yani konu var. Toplumcu gerçekçiler köylünün ve işçinin sorunlarını anlatmışlardır. Yine konu var arkadaşlar. Üslup yok. Toplum için sanat yaptığını söyleyen bu yazar sözcük seçimi ve cümle kurulumunda özentisiz davranmıştır. Arkadaşlar toplum için sanat yaptığını söylüyor ama yazdıklarını nasıl anlatıyor? Anlattıklarını nasıl ortaya koyuyor? Sözcük seçimi ve cümle kurulumunda özentisizlik yaparak, özentisiz bir şekilde ortaya koyuyor. Dolayısıyla bu üslupla ilgili bir yargıdır. Cevap Denizli'dir ama diğerine bakalım. Edebi eserler yazıldığı dönemin özelliklerini yansıtır diyor. Bu da üslupla ilgili bir yargı değil. Şunları eledik gençler. Evet. Beşinci sorumuz yukarıdaki cümlelerin hangilerinde somutlamaya başvurulmuştur diyor. Arkadaşlar somutlama çok önemli bir başlık. Ö S Y M'nin de sıkça başvurduğu bir başlık. Anlatılmak istenen bir olayı, bir kavramı okuyucunun gözünde daha canlı bir biçimde ifade edebilmek için çağrışımlardan ve benzetmelerden faydalanma olayıdır somutlama arkadaşlar. Bunun çok güzel örnekleri var. Mesela Attila İlhan'ın bir şiiri var. Ben onu çok severim. Bu konuyu en iyi açıklayan örneklerden birisidir. Ben sana mecburum bilemezsin, adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Mıh demek çivi demek arkadaşlar. Sevgilinin ne derece aklına, zihnine, hayatına kazındığını belirtmek için mıh benzetmesinden faydalanmıştır. Bu bir somutlama örneğidir arkadaşlar. Mesela bir işin çok kolay halledildiğini anlatmak için bu işi tereyağından kıl çeker gibi halletti diyoruz. Orada tereyağından kıl çekmek sahnesini, o kolaylığı okuyucunun gözünde canlandırarak aslında kolay olan başka bir şeyi anlatmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla somutlama önemli bir başlık. Lütfen bununla ilgili soruları büyük bir özenle çözün. Çünkü Ö S Y M'nin bu tarz sorular sorabileceğine ben inanıyorum. Bunlar çünkü eleyici sorular, çoğu öğrencinin e, zorlandığını ifade ettiği başlıklardır. Şimdi burada cevap seçeneğimizi bulmaya çalışalım. Kendimizi, kendimi adımlarını küt küt yere vuran askerler gibi hissettim. Her şey ilerliyor fakat ben aynı yerdeyim. Arkadaşlar ilerleyemediğini, herhangi bir aşama kaydedemediğini, kat edemediğini anlatmak için bize kendisini adımlarını küt küt yere vuran ama aynı yerde duran askerler e, sahnesini gözümüzde canlandırmış. Dolayısıyla bu bir somutlama örneğidir. Cevabımız da bir olacak. Birin olmadıklarını elediğimizde üç seçeneğimiz kaldı arkadaşlar. Birinin o dönemden bahsetmesi beni her zaman çok etkiler. Burada herhangi bir somutlama yok. Seni sevmek yüksekten düşmek gibi bir şeydi diyordu ünlü şair. Arkadaşlar şair bir kişiyi sevmiş ve bu sevginin kendisi üzerinde yarattığı etkiyi anlatmak için Yüksekten düşmeyi gözümüzde canlandırmaya çalışmış. Dolayısıyla cevabımız bir ve üç olacak. Yani Bursa seçeneği olacak burada. dörde bir bakalım ama. Yıllar geçtikçe çevremin istediği gibi biri olabilmek için kendime ait her şeyi terk ettim diyor. Burada böyle bir durum yok. Dolayısıyla cevabımız Bursa seçeneğidir. Altıncı sorumuz gençler. Bu parçadan Orhan Veli ile ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz diyor. Orhan Veli garip şiirinin öncülüğünü yaparken şiirle ilgili yerleşik kuralların tümünü reddeder. Dikkat! Öncüsüdür ve yerleşik kuralların tümünü reddetmiştir. Şiiri sadeleştirir, bilinen bütün teknik ve biçimden uzaklaştırır. Yani o zamana kadar şiirle ilgili bilinen bütün teknik ve biçimlerden uzaklaştırmıştır diyor. Dili etkileyici, anlatımı mizah yüklüdür. İfadeye dikkat. Onun şiirleri gönül işi değil, akıl işidir. Yani duygulardan çok akla önem vermiştir. Azınlığın zevkine değil, çoğunluğun aklına hitap eder diyor. Burada aslında divan şiiri ve geleneklerine bir karşı duruş söz konusu. Biliyorsunuz Orhan Veli birinci yeni ya da garip akımı diye bilinen akımın Türk Edebiyatı'ndaki en önemli temsilcisidir. Bakalım. Garip akımının önemli bir temsilcisi olduğu, yani birinci yeninin öncülüğünü yapmıştır demişti şurada, eledik. Şiirin yerleşik kurallarını hiçe saydığı diyor. Dikkat edin, yerleşik kuralların tümünü reddetmiştir dedi, eledik. Şiirlerinde sanatlı ve yoğun bir anlatım olduğu, böyle bir şey ifade etmedi. Şiirlerini duygulardan çok mantık üzerine kurduğu, bakın gönül işi değil akıl işidir dedi. Bunu da eledik. Şiirlerinde güldürüye yer verdi. Zaten mizah yüklüdür dedi. Bunu da eledik. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Arkadaşlar paragraf sorularını çözerken hangisi çıkarılamaz sorularında mutlaka hangi seçeneği nerede bulduğunuzu benim yaptığım gibi parçanın üzerine işaretleyin. Bu sayede yanılmayacaksınız gençler. Evet. Yedinci sorumuz. Bu parça iki paragrafa bölünmek istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar diyor. Arkadaşlar metnimizi okuyalım. Tanpınar'ın şiirleri bir kitap haline getirildi. Kitabı aldığım günden beri sık sık karıştırıyorum. Hangi kitap? Bu birinci cümlede bahsettiği kitap. Dolayısıyla bunları birbirinden ayır, ayıramayız. Onun şiirlerini tekrar tekrar okuyup şiir anlayışı üzerine düşünüyorum. Hangi sayede? Bu almış olduğu ve okuduğu kitap sayesinde. Tanpınar'ın şairliği eserlerinin tümüyle değerlendirilince daha bir önem kazanıyor. Şimdi arkadaşlar burada bu kitaptan çıktı, bakın eserlerinin tümüne yöneldi. Böyle yapınca aynı kuşaktan gelen şairler içerisindeki yeri daha iyi görülüyor. Yani bütün eserleri değerlendirildiğinde. Bağlı olduğu şiir anlayışı ve kendisinden sonra gelen şairler üzerindeki etkisi açıkça ortaya çıkıyor. Dördüncü cümleden itibaren Tanpınar'ın sanatçılığı ve eserlerinin tümüne bir atıfta bulunulmuştur. Ama bir, iki ve üçte Sadece bahsedilen şiir kitabı ve onunla ilgili cümleler söz konusudur. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Ama bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Sınav esnasında böyle sorularda seçeneğe karar verdikten sonra karar verdiğiniz seçeneğin uygulamasını da mutlaka yapın. Doğru bir işlem mi yaptınız, yanlış bir işlem mi yaptınız? Bunun sağlamasını mutlaka gerçekleştirin. Orada bir üç beş saniye kaybetmek sorunun yanlış yapılmasından daha önemli bir durumdur. Bu açıdan buna dikkat edelim. Evet arkadaşlar, videolarımızın devamı gelecek. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize sınavlarınızda ve çalışmalarınızda başarılar diliyorum gençler.